Arkadaşlar bugün Minecraft tek videosu çekiyoruz. Yanımda kimse yok yani, tek başımayım. Ne diyecektim lan? Heh, Minecraft videosunda lan. Dur şunu düzelteyim, böyle kalmış. Şöyle. Aa, saman gelmiş. Hadi kardeşim, hadi hadi. Hadi şuradan. Buradan bana yeni mod mu geldi? Minecraft en Allah Allah. Tamam. Kapansana. Hı. Lan bu da böyle olmuş. Şunu da düzeltelim. Ayarlara basmadım ama. Dokuma. Bakın arkadaşlar, her şeyi biliyorum. Ortadaki. Ortadaki. Ya. Hı. Bugün uyuyabilecek miyiz? Dur hemen sana daha bakayım. Bir tane var. Ha, bir tane var. <laughs> Seni alayım. Siz gidin beyler. Sen de git, sen de git. En son ben ne yapmışım? Galiba bir çiftlik yapmıştım. Tamam sen gel. Birkaç tane. İki tane balta, iki tane kürek. Tamam şimdi bunları bir yere bırak. Bir tanesini aldım. Ya bu ne ya? Ben onun altına blok koymuş muydum? İnşallah bir tane daha su gelir ya. 3 tane kaldı. Tamam. O 300. blok gelmişiz. Salla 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 mendilini. Eşek gibi kırıyoruz. O hız neydi ya? Salla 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 mendilini. Lan.
Arkadaşlar unuttum. Allah, altımı kırıyordum. Arkadaşlar isterseniz Allah ne oldu lan? Ben şimdi nasıl kıracağım? Geri sayım var, ne olacak lan? Ne olacak? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne oluyor lan? Ne oldu? Aa! Çok iyi, çok iyi. Tarıma geçmemiz gerektiğini söylüyor galiba. Ulan böyle tahta mı olur? Yani niye mi? Allah belanı vermesin. Ya o tahta aşağı düşmesin. Çünkü onu boş boşuna kırıyorum. Ah, amatist bloğu gelmiş. Madene mi geçtik? Madene geçtik. Ya o zaman taş da gelecek yakında. Bu ne? Tamam. Bakır. Taşım yok ki. Mecbur iki sabırı kalacağız. Aa, taş. İlk taşı. Salla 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 mendilini. 3. Ya şimdi senin de ananın da. Elindeki taşı bana ver. Elindeki taşı bana ver. Sürekli ayaklarını ananın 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 ananın. Bak kafanı kürekle kırarım. Dur hatta kazmayla vurayım. Abi ya kıyafeti düşmedi. Dur kendime bir kılıç falan mı yapsam? Bakayım. İlk önce eşyalara bak. Sen kalk, sen git. Önemlileri bırakayım. Dur şunu seni alayım. O 20 tane olmuş.
Şöyle. Keşke bir tane daha taş çıksaydı, kılıç yapardık. Dur lan, kılıç için hazırlayayım.
Daha sunum sunmak için böyle elimle Dubai çikolatası yapmak istedim.
Şöyle. Sen gel, siz hazırda durun.
Çay ikram etmek istediğim için de onu da ayrı ayrı servis ettim.
Ya senin ben ananı. <gasps> Nasıl bir çocuğu.
Yani Dubai çikolatası çok yakışıyor.
Aa vallahi hoş geldi.
Ben yanıma koydum diyorum.
Ana.
Çünkü
Ne ver lan? Ha.
Dubai çikolatası
Bir tane daha gelsin, seni havuçla besleyeceğim.
farklı bir şey de yapabilirdim.
Yani bir tane daha şey gelsin.
Tatlı olmuş.
Tamam, sonrasında seni kazanır. Şimdi bir saniye bekle.
Ama dedim zaten Dubai çikolatası gördü.
Bir kılıç, bir kazma.
Tamam.
Bir tane de şundan yapayım, size yedireyim.
İkram etmek istiyorum. Keşke puanlama kısmında falan sonlara doğru böyle hani şey yapsaydık, çayla beraber tatlı yapsaydık, tatlı yeseydik, çay ikram etseydik diye düşündüm ben. Bir de elmayı anlayamadım tatlının yanında ama evet, o beni yani hani neden elma koydum gerçekten ve hani bir anlamı var mı meraktan soruyorum. Elma, elma var. Sütlü bir tatlı, elmayı da sunum yapmak istedim sadece. Farklı görünsün diye. Ne tatlısı bu tam olarak? Dubai Ona benziyor biraz ama yine meşhur bir tatlısı.
Hadi afiyet olsun.
Sütlü bir tatlı.
Allah gitti.
Ben sadece hani elmalı bir tatlı da kabarmış hem de elmalı bir tatlı değilse anlam veremedim. Yani ne alaka? Sunum kendi görseli bence daha iyi. Tatlının üzerinde ben bir eksik var. Çünkü gördüğüm kadarıyla yeşil
Şöyle şu kırılana kadar ben bunları kullanacağım.
Ben sunumunu yapmak istiyorum evde.
Kömür.
Sunumunu beğendim. Dubai çikolatası sağlık.
Amatist, amatist.
Kendine vermişsin. Ama şimdi benden daha tatlı
Ya senin belanı sikeyim. Dur lan, dur amcıklar.
Şık ama hani patatesinin yanında beyaz olduğu için çok fazla güzel bulamadım.
Orospulara bak ya.
İstiyorum.
Düş lan. Pardon.
Çalışacağım için
Düş düş. Sen de düş lan.
çikolata çeşitleri yeterdi. Eline sağlık.
Gir sen içeri.
Benzettim. Sanki farklı bir aromalı
Siz de girin. Sizi ben sonra beslerim.
Doğru mu söylüyorum? Aslanım ben hem Türk kahvesi kullandım hem Cumhuriyet kahvesi. İkisinin karışımını yapmak istedim. İki farklı kahve aynı kızları sunmak istedim. Ben çok beğenerek yapıyorum bunu. Evet, ben de çok yakıştırdım.
Ya bir dur. Beyler.
Evet, ben de bir sertlik de var. İkisinin uyumunu çok beğendiğim için ikisine de farklı bir şey olsun istedim.
Bekleyin.
Ebru, bir şey sormak istiyorum. Bunlar da
Hiç balığım yok mu? Tamam, boş ver şimdi balığı.
Mesela biraz daha kalıp siyah kahveler için uygun peçete bence. Bu renk peçete olsaydı daha güzel olurdu. Çünkü küçük ya bardakları. Evet. Onunla daha uygun olurdu. Aynen, beyaz olabilir.
Peçete güzel. Hani güzel bir peçete zaten ama böyle sigara içen kahvelerle sunum yaparız. Hani onlara daha uygun gördüm ben. Bilmiyorum senin fikrin bu şekilde. Nazlıcığım sen Dubai çikolatası yemedin demiştin. Bir tadına bak istersen.
Şuradan havuç da.
Yani merak ediyorum o zaman. Bak bakalım güzel olmuş mu?
Şunu diğer elime alamıyor muyum? Yok. Abi sen bir gel. Sen bir gel. Kapat kapıyı, çekil. Çekil lan. Demirim olsun, buraya ilk önce halı yapacağım.
Ya bir çikolata vardı. Kakao yoğun tabaka çikolatalarla
Abi siz biraz gezin ya.
Çikolata olarak tadına bakınca söyleyeyim olmuş. Ben de bayıldım bu arada. Evet,
Bir can kala seni bırakacağım.
Biraz fazla mı sunum? Yani kendini bir tık parfümlemişsin gibi hissettim. Bize olan nezaketinden dolayı teşekkür ediyorum. Ben açıkçası ahşap sunumlukları koymana da anlam veremedim. Aynı şekilde kakao da bu kadar kullanmışsın. Hani bir de cam, porselen beyaz kullanmışsın. Ahşapları biraz hani İtalya'da
Ben niye sizinle hiç konuşmuyorum? Aa, bir tane daha inek geldi. Tamam, birazdan bir şey yapacağım. Aklıma bir şey geldi. Bunu senin büyümeni beklemem gerekiyor mu? Ya zaten büyük. Aa. O geldi mi? Tamam, o da gelmiş. Ben sizden kendime ev yaparım, sonra o evler. Her konuşalım. Kendime bir ev yaparım, sonra eve onunla giriş yaparım.
Özen gösteriyoruz. Kırmızı sofradan sonra özellikle. Çok severim böyle atıştırmalıkları ama sen çok beğendim. Hani kaçmak için ve masayı doldurmak için kullanmışsın.
İnşallah bir canavar falan gelmez. Creeper. Dur şöyle yapayım. Canavar gelirse aşağı atarım. Ananı sikeyim. Ametist'in aşağı düştüğünü gören var mı? Orospu çocukları. Annenize girsin bu kılıçlar. Ya ben malım. Lan suyum mal orada duruyor. Aa.
O zaman da gerçekten yanındaki su veya soda hani yeterli gelmiyor benim için.
Her şeyim aşağı düştü.
Şu anda bu çok bence moda. Yani
<laughs>
Hepsi benden.
Altın merak ediyorum ekranları. Ben sunumu çok böyle sık rastlamadım.
Senden bir gold verebilirim.
Renkler Yani Ebru ve televizyon uyum sağlamadığı için yani en uyum sağlayan gümüş detaydı.
Siyah siyah televizyon siyah
O yüzden böyle seçtim. Altı aldı sanırım bunları. Evet, 6 aldım.
Evet.
6 tanesini 600 liraya aldım. Peki kahve fincanları aldı galiba, öyle değil mi? Yeni aldım, evet. Kahve fincanlarını da altılısını 300 liraya aldım. Uygun aldım.
Bence de uygun.
Şu mini sunumluklarını sormak istiyorum Ebru. 6 adet şeklinde.
Siktir.
Fiyatı 200 liraydı. 200 lira.
Hanımlar, her şeyin fiyatını tek tek sordunuz. Yorumlarınız da bitti sanırım.
Bitti.
O zaman haftanın ilk salonunu yorumlamaya geçelim mi?
Geçelim.
El emeği ve düşünce vardı ama eski gelinlerden olduğu için yeni gelin sunumlarını çok bilmediğini düşünüyorum. Sunumu çok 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 güzel bir sunum değil.
Ne oldu lan az önce?
Standart bir sunumdu. Ben de ona göre değerlendirme yaptım. Kesinlikle kıskandılar. Sunumların da ikramlıklarında çok harikaydı bence.
Ebru Gelin salonunda klasik ve spor tarzdaki eşyaları birlikte kullanmış. Gergi tavan ve far kulesi süslü tabloyla aydınlatılan salon metrekare olarak gayet geniş. Gül kurusu ve vizon tonlarında kombinlenen oturma grubu, kapitone dikiş ve lükant ayak detaylarıyla klasik çizgiler barındırıyor. Bu nedenle spor kırlentler kullanılması doğru değil.
100 blok az önce çöpe gitti.
Torna ayaklı masif yemek masası, ayaklı sandalyeler spor tarza sahip.
100 blok.
Yine bu alanda gördüğümüz fütüristik stildeki ayna modern bir seçim. Beyaz leke pulsuz televizyon ünitesi oturma grubuyla çok alakasız kalmış. Siyah çerçeveli halı ve metal kafesli masif orta sehpa masa takımı gibi oldukça spor. Son olarak ışıltılı tüllerle saten fon perdeleri tarz olarak oturma grubuna uygun bulduğumuzu belirtip gelinlerin yorumlarına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, salonun için yorumlarınızı bekliyorum.
Geldiğimde de bu siyah seslendirme ve her yere siyah yaptığını söylemiştim.
Hiç olmadı ya.
Salondaki renk dekorasyonu olarak hani halıyı siyah renk düşünmüşsün ama koltuklar daha farklı renkler, yemek masan, sandalyelerin daha farklı renkler. Bunları daha sonra mı değiştireceksin yoksa bu şekilde mi dizayn etmeye ısrar
Şöyle ki koltukları aldık biz. Yani koltuklar alındıktan sonra akşam olduğu için
Demirim mi var? Kolum mu malı oyunun?
yeni rengini de verdiğimiz için aynı şekilde geldiğimizde aslında da iade almadılar.
Bir önüme demir koysam, canavar göndermesem.
O şekilde kaldı. Ama ben koltuğuna yakıştırdığımı düşündüm. Ben seviyorum.
Ben sonra nasıl öldüm ya?
Perde ve halıya gelirsem yastık minderlerinde ve halıda perdede aynı çizgi detaylar, hani sporlaştırdım aslında. Daha sonrasında gri koltuğum da uyuyor aslında. Hani gri olduğu için hani o da bir koyu renk. Böyle düşünüyorum.
Anlıyorum, tabii ki senin zevkindir ama bana göre biraz karışık olmuş.
Teşekkürler.
Ben yoruma katılıyorum. Fon perdelerin biraz daha klasik, koltukların ayakları avantgard modern.
Koltuk ayaklarımla yemek masanın ayaklarının uyumaması.
Bak saat 1 olmuş zaten.
Yemek masanın içindeki koltuklar ya da işte ayna, onun hani ampul renk Olmasın.
Okul saatin geçmiş.
Onun koltukları ve ahşap olsaydı hani daha güzel olur. Çünkü evimde hiç gold detay ya da ahşap bir detay yok. Hani şu biraz çok şey klasik kaldı olmadı sanki.
Evet.
Ben
Kal oradan bunu koyayım.
Yemek masanın koltuğunu beğeniyorum.
Çekin siz de.
Tüllerin yani moda olarak çok değişik geldi. Çok aşırı parlıyor ve beyaz beyaz ışıklardan dolayı parlıyor olabilir.
Parlaklığı değil de hani desenleri, çünkü ahşap desenleri var. Sanki o böyle biraz daha yine şık bir tülmüş gibi.
Sanki brand olsaymış daha iyi olurmuş gibi koltuğun uyumlu.
Yine öyle geliyor.
Ben açıkçası elimi şöyle söylemek istiyorum. Ben elmayı beğendim, tülü beğenemedim. Yani tülün elmanı beğenemedim. Fakat halı beğendim ama tülün yani fonun grisiyle çok sırıtmış olmuş koltukların güzel.
Işıklardan bence
Ha, olabilir. Belki bir tık daha koyu olabilir. Bir de şöyle kırlentleri iyi bulamadım. Yani siyah beyaz falan çok çiğ bir görüntü olmuş koyu koltuklar. Bir de bununla da. Hani mesela ahşap, siyah beyaz ya da ya gri
Mesela
daha kırlenti diyebilirdim. Ya belki o koltuğunu bu renklerde veya onunkini bu renklerde olabilirdi. En azından bir uyum içerisinde.
Şöyle
Bununla elma aynı.
Siyah olması bir şey değiştirmez. Desen kesinlikle modern bir desen. Bunun aynısını turuncu yapıyorlar.
Ya da koltuk renginde yaptırabilirdim mesela siyah yerine.
Ya hani bu daha uyumlu. Yine çizgili hani halınla da uyumlu diyebilirim ama biraz beyaz tarzının karışımı gibi olmuş o zaman. Ben orada biraz klasik, orada biraz daha spor, aynamda biraz daha modern.
Lambader ben fonlamayı dedim bu arada. Lambaderini çok beğendim.
Evet.
Lambaderleri güzel. Masaymış kaça aldın onu merak ediyorum. Lambederi 550 lira. İndirimi olmuş bu arada. Lambederin güzel. Ben bir de aynayı evet farklı isteyebilirdim. Ahşap gibi olabilir veya rengarenk olabilir. Benim koltuklarla beraber ayna renk haritası benim olmuştu. Ahşaplar sonradan dahil oldu. Yani ünite koltuklar, ayna vardı. Sonradan ahşaplar dahil oldu.
Anneni sikerim o çocuk.
Krem krem, işte atıyorum kahverengi kahverengi.
Bir de yanmıyor annesiz ya. Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Beğendim. Aslında bir bütün olarak güzel görünüyor.
Siktirin gidin.
Ben beğenerek kullanıyorum. İleriki zamanda bilemiyorum.
Üç boyutu
Da güzel ama hani detayı yerinde dediğim gibi çok sert geçişlerde fayda var.
Bunu ben öldüreyim.
Yani sehpa olsun, halı olsun, güzel böyle Ama kendi keyfinizi Şöyle halının beyazlığı uyuyor evet ama mesela bununla baktığın zaman çok koyu kalıyor.
Sana siz susuz yaşayamıyor musunuz? Geberin amına koyayım. Ne bakıyorsun lan sik gibi?
Bunun biraz daha koyu, daha hani farklı Yani salonu büyük, ahşabı da kaldırıyor, ahşabı da kaldırıyor.
Daha değerlendirilebilir. Yani.
Bence bu böyle bir bütün olarak ben beğeniyorum. Size de saygı duyuyorum. Saat yok mu? Masasının içerisinde. Ben duvarda hiç siyah sevmiyorum. Bir tek aynayı severim. Hani böyle duvarda hoş görünür yemek masasının üzerinde. Saat, perde vesaire böyle şeyleri Sevmiyorum. Çok çabuk gözüm doluyor. Zamanla
Belki bu videoda şey yaparız. Sandık kısmı.
Banyoda hamam yaptım.
Oh, lav geldi. Demir kazma falan.
Parke koltuğu banyoda.
Bir saniye arkadaşlar, ben bir şey bakacağım. Ben neden hiç acıkmıyorum? Yani zorluk da zor.
Onlar da
Allah Allah.
Hoş duruyor bence. Sadece ha evet orada sarı burada sarı olması aynı anda alıştığın zaman kötü görünebilir ama
Bana vursan seni sikerim. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar video burada bitsin, zaten 20 dakika olmuş. Hepinize görüşürüz. Bay bay.